Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Bu videoda etil alkol nasıl üretilir? Bu konuya bir göz atacağız. Etil alkol üretimi temelde iki aşamalı bir üretim şeklidir. Birinci aşama, yani fermantasyon aşaması, maddelerin başta mayalar olmak üzere çeşitli mikroorganizmalar tarafından çürütülerek yeni maddelerin oluşturulduğu aşamadır. Etil alkol üretilirken kullanılan madde şeker ya da şeker içeren maddelerdir arkadaşlar. Ortam sıcaklığı yirmi sekiz ila otuz iki derece arasındadır ve fermente işleminin yapıldığı tankın ışık almaması gerekir. Alkolü sentez ettikten sonra destilasyon aşaması, yani ikinci aşamaya geçilir. Destilasyon aşaması ise şu yüzden gereklidir. Fermantasyon sonunda elde edilen ürün yüzde sekiz ila on arası etil alkol ihtiva eder. Bunun yanı sıra yan ürün olarak, daha doğrusu yan ürünler olarak metil alkol, yüksek alkoller, aldehitler, ölmüş maya hücreleri, tortular, bir miktar reaksiyona girememiş şeker veya şekerli maddeler, hem bu yan ürünleri uzaklaştırmak için hem de alkolü derişik hale getirmek için kaynama noktası farkından yararlanarak alkolü önce buharlaştırıp sonra yoğunlaştırarak toplama işlemine, saflaştırma işlemine destilasyon denir. İki maddenin kaynama noktaları farkıyla destilasyon yöntemiyle tamamen saflaştırılmaları için kaynama noktalarının arasında en az doksan santigrat derecelik fark olması lazım. Ama etil alkol kaynama noktası yetmiş sekiz dereceye sahip olan bir madde. Su kaynama noktası yüz santigrat dereceye sahip olan bir madde olduğu için hani kaynama noktaları arasındaki fark nispeten az. Aynı zamanda alkol ve su molekülleri hidrojen bağlarıyla birbirlerine sıkıca tutundukları için destilasyon işlemiyle e, saflaştırılmaları zordur. Bu yüzden iki defa, belki üç defa destile etmek gerekir. Ya da e, fraksiyonlu destilasyon kolonu kullanılabilir. Yani arkadaşlar, bu destilasyon konusu aslında başlı başına çok uzun bir konu. E, fazla da uzatmak istemiyorum. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. E, cevaplamaya çalışacağım. E, şunu da belirteyim. Burada elde ettiğim etil alkolü e, dezenfektan amaçlı kullanacağım. E, başka bir niyetim yok. E, dilerseniz üretim şeklini izlemeye başlayalım.
Şekerin fermantasyonuyla etil alkol nasıl üretilir? E, bu konuyu göstermek istiyorum. İşleme mayşeyi yani yüzde yirmilik şeker çözeltisini hazırlayarak başlatıyorum. E, fermantasyon tankı olarak on litrelik pet su şişesi kullanacağım. Su bidonu kullanacağım. Ama bunun üst tarafında biraz boşluk kalması için sekiz litrelik kısmını dolduracağım. Yani bu sekiz kilogram suya denk gelir. iki kilogram da şeker, toplam kütle on kilogram olacağı için şeker çözeltisi yüzde yirmilik oluyor. Tarttığım şekeri fermantasyon tankına yani pet bidonun içine dolduruyorum arkadaşlar. Kullanacağımız pet bidon yeni aldığınız su bidonu olabilir. Yani ilk kullandıktan sonra bu işlem için kullanabilirsiniz. Ya da çok iyi temizledikten sonra herhangi bir bidonda kullanabilirsiniz. Ama tabi bu boyutlarda uygun cam şişeniz ya da krom tankınız varsa çok daha iyi olacaktır işlem. Şeker tartımını yapıp e, bidona doldurduktan sonra e, su ilavesine başlıyorum. Yani iki kilogramlık parçalar halinde dört defa dolduracağım ama e, önemli olan aslında yaklaşık işte sekiz litreyi bulmak ve e, bidonun üzerinde taşmaya karşı e, emniyet oluşturacak şekilde uygun bir boşluk bırakmak. Yavaş yavaş su ilave ederken aynı zamanda şekeri de e, bidonu çalkalayarak e, çözme işlemini yapıyorum. Kullanacağımız su ılık su olmalı arkadaşlar. Zaten fermantasyon sıcaklığı yirmi sekiz ila otuz iki derece arasındadır. Bunun, bu sıcaklıkların altında veya üstünde mayalar çok iyi çalışmaz. Zaten çok yüksek sıcaklıklarda da ölebilirler. Çünkü bunlar da canlı mikroorganizmalar. Ee, şu yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Maya olarak normal instant hamur mayası kullanacağım. Ve bu ağırlıktaki miktar içinde iki paket kullanacağım arkadaşlar. Şu noktadan itibaren e, yukarısını boş bırakacağım ki çünkü köpürme olacak, e, taşmayı engellemek için. Evet, mayalarımız.
Şimdi bu mayayı direkt şişenin içine boşaltmak yerine şekerli suyun içinde canlandırıp şişenin içine aktarabilirsiniz ama ben direkt koymayı tercih ettim. Birinci paketi boşalttım. İkinci paketi boşaltacağım şimdi. İkinci paketi de boşalttıktan sonra son kalan suyu da ilave edip çözmüş olduğum şekerin içinde, şekerli suyun içinde, mayşe de diyebiliriz buna, mayayı dağıtacağız arkadaşlar. Daha sonra da fermantasyonu başlatmak üzere bidonumuzun, diğer deyişle fermantasyon tankımızın kapağını sıkıca kapatacağız. Evet, mayayı dağıtıyorum. Hani burada çok sert çalkalamaya gerek yok. Mayanın dağılması yeterli. Mayşe hazır. Mayaladık. Kapağı kapatıyoruz. Arkadaşlar şimdi bu kapağın ucundaki hortum hava kilidi olarak kullanacağımız düzeneğin bir parçası. Hava kilidi nedir? Şimdi ona bakacağız şimdi. Gördüğünüz gibi kapağın ortasından bir delik delip uygun genişlikteki hortumu takıp içeriden ve kapağın dışından iyice silikonlayarak hava izolasyonunu sağladım. Yani buradan e, hortumun kenarlarından hava girişi çıkışı olmaması lazım. Hortumun diğer ucunu bir e, su şişesinin içine daldırarak e, hava kilidini oluşturmuş olacağım. Burada amaç e, fermantasyon ürünlerinden biri karbondioksittir arkadaşlar. Diğeri de etil alkol. Karbondioksit gazını uzaklaştırırken içeriye hava girmemesi lazım ki fermantasyonun bir ilerisi, bir ileriki aşaması e, sirkeleşme olmasın. Yani karbondioksit çıkacak, içeriye hava girmeyecek.
Fermantasyon boyunca iç basınç karbondioksit oluşumundan dolayı yüksek olduğu için karbondioksit sürekli dışarı çıkacaktır. Ee, küçük şişenin içindeki su da içeriye hava dolmasını engelleyecektir. Yani oksijen girişini engelleyecektir. Ee, bir müddet bekledikten sonra, yaklaşık on beş yirmi dakika bekledikten sonra fermantasyon işlemimiz başlıyor arkadaşlar. İşlemin başladığında buradaki gördüğünüz, e, hava kabarcık, hava kabarcığı çıkışından anlayabiliriz. Bu çıkan gaz, e, fermantasyon ürünlerinden biri olan karbondioksit gazı arkadaşlar. E, ortam sıcaklığı yirmi sekiz otuz iki derece aralığında olmalıdır. Ve bu şişenin etrafını da, e, siyah bir örtüyle, e, ışık gelmeyecek şekilde kaplarsanız daha verimli çalışır. Aşağı yukarı, e, bir hafta ila on beş günde fermantasyon işlemi biter. Gaz çıkışının duruşundan, e, fermantasyon olayının bittiğini anlarsınız. Fermantasyon bittikten sonra uygun ekipmanlarla destile ederek alkolü saflaştıracağız arkadaşlar. Bu benim, e, destilasyon kazanımdı. Bu da soğutucu. Soğutucu silindirin içinde spiral bir, e, krom boru var. Burası kazana bağlayacağım buhar girişi, yani alkollü su buhar girişi. Burası destilatın toplanacağı, e, çıkış borusu. Bu gördüğünüz, e, soğutucunun soğuk su girişi. Bu da su çıkışı. Yani buhar spiral boyunca, silindirin içinde spiral boyunca yol alırken içeriye giren su buharı soğutup yoğunlaştıracak arkadaşlar. Yani bir kovanın içine bakır boru dönerek de yapabilirsiniz. Ee, YouTube'da çok örnekleri var. Şimdi bunlarda kullanacağım diğer ekipmanlar termometre, e, alkolümetre, alkol yoğunluğunu ölçmek için gördüğünüz alkolümetre. İşte su bağlantıları için yeşil renkli hortumlar var. E, gerekli izolasyon yapmam gerekirse teflon bant. Yine gerekirse bir pompa, tuz ve bizim, e, destilasyon kazanının kapağı. Sistem bu şekilde. E, şimdi destilasyon kazanına soğutucuyu bağlıyorum. Destilasyon kazanı tek tencereydi. Şimdi onu anlatacağım. E, soğutucuya soğuk su girişini bağladım. Isınan suyu, e, ortama, daha doğrusu bir herhangi bir gidere vermek yerine, e, balkonda bizim çiçeklerimiz var. Çiçekleri sulamak üzere bu kovaya depolayacağım. Zaten bütün destilasyon boyunca bir kova su işimizi görecek.
E, destilat toplamak üzere diğer hortumu da e, toplama borusunun ucuna taktım ve yoğunlaştırılmış, yani alkolü yoğunlaşmış suyu toplamak üzere bir cam kavanoz kullanıyorum. Buradan e, alkollü su gelecek. İşte soğuk su girişi, su çıkışı. Arkadaşlar bu normalde tek tencereydi. Kapasitesi düşük geliyordu. Üst üste iki tencereyi e, üsttekinin şey, tabanını kestirip alttakine kaynattırdım. Mayşeyi gördünüz. Yani alkolü, daha doğrusu fermantasyon bitmiş mayşeyi gösterdim az önce ve şu anda da destilasyon yapmak üzere kazana dolduruyorum. Zaten e, maya hücreleri, ölmüş olan maya hücreleri tortu şeklinde şişenin dibine çökmüş olacak. Bunu yaparsanız siz de görürsünüz. Gördüğünüz gibi tortu dipte, tortuyu kazana koymaya gerek yok. Kapağımızı kapatıyoruz. Şimdi bu e, yüksek basınç değil, atmosferik basınçta çalışan bir tesis ama yani düzenek diyelim. Destilasyon kazanının kapağında e, herhangi bir buhar kaçağı olmaması lazım. Bu yüzden çok sıkı kapatmak gerekiyor. Burada suya biraz yoğunluk kazandırıp e, gelen buhardaki alkol yoğunluğu da artsın diye bir miktar tuz koyuyorum arkadaşlar. Yani bunu denedim birkaç defa, faydasını gördüm. Hani gelen alkol miktarı artıyor. Daha doğrusu su, suyu e, kazanda kalmaya zorluyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda termometremizi de taktık. Soğutucumuzu monte ettik. Su girişlerini ayarladık ve startı veriyoruz. Isı kaynağı olarak piknik tüpü kullandım. Şimdi burada yapacağımız iş e, bir gözümüz üstünde olarak beklemek. Şimdi suyu e, suyu açarak kazanı dolduruyorum. Yani daha doğrusu soğutucunun kazanını dolduruyorum. İlk gösterdiğim, daha önce de söylediğim gibi alkol toplama kısmı. Su buradan geliyor, soğutma suyu. Kazanı doldurduk. Yani destilasyon başlayana kadar e, akış zaten bu şekilde olacak destilasyon boyunca. Yeterli, fazla su sarfiyatı olmuyor.
E, destilasyon başlayana kadar da e, suyu çevirmeye gerek yok. Kazanın dolu olması yeterli. Destilasyon başladıktan sonra e, hafif hafif açacağız. Şu anda sıcaklığımız altmış altı buçuk dereceye geldi. Arkadaşlar altmış altı buçuk derecede gelen olmadı. Şimdi yetmiş sekiz derece. Bunu niye gösterdim yetmiş sekiz dereceyi? Gelen yok. Herhangi bir gelen giden bir şey yok. Etil alkol, yani saf etil alkol yetmiş sekiz derecede kaynar ama e, şu anda suyu hidrojen bağıyla, daha doğrusu suyla etil alkol hidrojen bağıyla birbirine bağlandıkları için birbirlerini sürüklüyorlar arkadaşlar. Bu yüzden ilk destilasyon e, başlangıç sıcaklığı seksen yedi seksen sekiz dereceleri buluyor. Yani bu normal bir durum. Destilatı gördükten sonra zaten seksen yedi seksen sekiz derecelerde göreceksiniz. Bu adi damıtma düzeni. Bunun fraksiyonlusu da var ama bu e, tabii daha teknik bir şey. Orada direkt e, etil alkolü saf olarak alabiliyorsunuz. yetmiş sekiz yetmiş dokuz derecelerde başlarsınız yani. Ama bu tür adi dam-, damıtmalarda seksen dereceleri, daha doğrusu seksen yedi dereceleri görürsünüz. seksen yedi doksan yedi ara-, aralığında gelen destilatı toplayacağız. Zaten, e, bu soğutucunun gövdesinin üst tarafı sıcak olur, alt tarafı nispeten soğuk olur. Alt tarafı soğuk olduğu sürece, e, sıkıntı yok. Bu şekilde suyu kısık tutabiliriz. Şimdi merak edenler için söylüyorum. Bu, e, soğutucuyu Isparta'da, e, çok değerli bir arkadaşım Serkan Dündar var. Dündar Makine. E, bunlar destilasyon konusunda çok ileri arkadaşlar. Özellikle bitki, uçucu bitki yağı, yağ üretimiyle ilgili çok iyi ve kaliteli işleri var. E, yapmış sağ olsun, hediye olarak gönderdi. E, bayağı da işime yaradı. Yaramaya da devam ediyor. Yani reklam olsun diye söylemiyorum. Buradan kendisine teşekkürlerimi de iletiyorum. Dediğimiz gibi seksen yedi doksan yedi idi ama ben doksan dörtte kesiyorum. Akış, yani des-, destilatın toplanma akışı çok yavaşladı. Fazla da enerji harcamaya gerek yok.
İşin teorisine baktığımız zaman çok daha fazla destilat toplamak gerekir ama gerek ortam sıcaklığı gerek mayanın uygun olmayışı nedeniyle iki kilo şekerle yaklaşık ilk destilasyon sonucunda yaklaşık bir buçuk litreye yakın alkollü su çözeltisi elde edebiliyorum destilasyon, daha doğrusu destilat olarak. Şimdi bunun yoğunluğunu ölçeceğim arkadaşlar. Adi damıtma düzeni ile e, bu şekilde soğutucu kullanırsanız da ya da kovanın içine bakır spiral boru dönerek bir soğutucu yapsanız da e, hani yüzde elli beş altmış beş aralarında e, alkol konsantrasyonuna sahip litre litre cinsinden hacimsel olarak yüzde elli beş altmış beşlik etil alkol elde edebilirsiniz. Şimdi bakıyoruz. Tam görünmedi. O yüzden seviyeyi şişenin ağzına kadar yükselteceğim. Daha net görebilmek adına. Evet, yaklaşık yüzde altmış beş gibi. Şimdi arkadaşlar, e, hani benim amacım burada e, dezenfektan olarak kullanmak üzere etil alkol üretmek olduğu için yüzde seksen e, konsantrasyonu tutturmam lazım. Bunun yolu ya nem çekici kimyasal koyacaksınız içine ya da bir kere daha destilasyon, e, destilasyon işlemi uygulayacaksınız. Ama bir önceki basamakta yaptığım gibi yine buna e, tuz ilave ederek hacimsel olarak yüzde otuz beş civarında su var. Suyu e, tuzun tutmasını sağlayarak, daha doğrusu suya biraz daha yoğunluk kazandırarak etil alkol e, saflaştırılmasını daha da kolaylaştırmak istiyorum. Bu yüzden tuz ilave ederek, burada kaya tuzu kullandım. Tuz ilave ederek destilasyon işlemine başlayacağım. Yani tekrar destile edeceğim.
Ya, ya bu destilasyon ya da e, alkol üretimi işi e, zevkli bir iş ama sabır isteyen bir iş. Hani bu destilasyonun ilk adımı iki buçuk saat falan sürdü. Bu adımı da yaklaşık iki saat falan sürecek. Arkadaşlar e, şunu tekrarlayayım aklıma gelmişken, destilat gelmeye başladığı an e, mümkün olduğunca e, destilatın gelmesine de müsaade edecek şekilde ateşi düşük tutun. İlk başta destilat gelene kadar biraz e, yüksek alevle başlayabilirsiniz. Ama destilatın geldiğini gördüğünüz zaman, yani alkollü su ya da alkol akışını gördüğünüz zaman e, enerji kaynağını, enerji miktarını azaltın. Yani burada tüpü biraz e, kısacağız. Şu anda ben e, başka şeylerle meşguldüm. Biraz kaçırmışım. yetmiş sekizde gelmiş olması lazım bunun. yetmiş dokuz derecede yakaladım. E, şu an akış gayet iyi arkadaşlar. Şimdi tuzun esprisi burada ortaya çıkıyor. Yani bu benim kendi tecrübem. Daha önceden su, e, pardon tuz koymadan ikinci destilasyonu yaptığım zaman aşağı yukarı işte seksen derecelerde başlayıp seksen yedi derecelere kadar gidiyordu ama tuz ilavesinden sonra özellikle ikinci destilatı toplarkenki tuz ilavesinde yetmiş sekiz derecede geldiğini gördüm ve seksen dereceye kadar büyük ölçüde toparladım hepsini. E, baktım tuz faydalı. Bundan sonra ikinci destilatta, özellikle ikinci destilatta tuz ilavesiyle devam ediyorum. Arkadaşlar uzunca bir süre oldu. Hala sıcaklık yükselmedi. yetmiş dokuz derecede ve, e, akış gayet güzel. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi sıvılar için, daha doğrusu bütün maddeler için kaynama noktası da ayırt edici bir özellik. Eğer bir destilasyon işlemi yapıyorsanız, e, destilatı, yani bir akan destilatı ne kadar sabit bir sıcaklıkta uzun süre topluyorsanız, e, elde ettiğiniz ürünün saflığı o kadar yüksektir. Yani normalde tuz ilave etmeden ikinci destilatı ben seksen ila seksen yedi derece arasında topluyordum ve su miktarı fazla oluyordu ama aşağı yukarı bu destilasyon işleminin sonuna geldim ve seksen derecede, yani yetmiş sekiz seksen derece aralığında toplayabildiğim bu kadar. Şimdi tekrardan ölçümü yapıyorum. Miktar az olduğu için bana dar bir şey lazım. Ee, aynı zamanda dar bir kap lazım. Aynı zamanda da bizim alkolimetrenin rahat hareket edebileceği bir malzeme lazım. Bunun için de bizim alkolimetrenin kendi kabını kullanacağım. Yani aşağı yukarı yüzde doksan saflık bekliyordum.
Ölçüm sonunda da yani bu saflığı yakaladım arkadaşlar. Ya tam doksan göstermiyor. Fazla da uzatmak istemiyorum ama göstermemesinin nedeni sıcaklık. Çünkü bu e, alkolimetreler yirmi derecedeki yoğunluğu ya da e, alkol miktarını ölçmeye ayarlı olduğu için şu anda benim ölçtüğüm sıcaklık, yani ölçtüğüm alkoldeki e, sıcaklık on beş derece. Hani doksan değil de seksen beş doksan arasında göstermesi normal. Yani bu rahatlıkla yüzde doksanlık oldu diyebiliriz. Bu yan taraftaki e, küçük kavanozda seksen iki ila e, ya, yanlış söyledim. seksen ila seksen iki derece arasında topladım destilat. Onun yoğunluğu biraz daha yüksek. Bir sonraki destilasyon, yani bundan sonraki yapacağım üretimlerde e, onu da ilave edip içindeki alkolü alabilirim diye düşünüyorum. Ürünümüz bu. Dediğim gibi e, dezenfektan olarak kullanacağım. Yani <laughs> başka bir kullanım amacım yok. Vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim arkadaşlar.